Merhaba değerli öğrenciler. Bugünkü konuğumuz Sait Faik Abasıyanık. Öncelikle kendisine hoş geldiniz diyoruz. Hoş geldiniz efendim. Teşekkür ederim, hoş bulduk. Bize kısaca kendinizden bahseder misiniz? Kimdir Sait Faik Abasıyanık? yirmi üç Kasım bin dokuz yüz altıda Adapazarı'nda dünyaya geldim. Şiir yazmaya İstanbul Sultanisi'ndeki öğrencilik günlerimde başladım. İlk öykünüzü ne zaman yayımladınız? Uçurtmalar adlı ilk öykümü dokuz Aralık bin dokuz yüz yirmi dokuzda Milliyet Gazetesi'nin sanat sayfasında yayımladım. Varlık, Ağaç, Uyanış, Ses, Yeni Ses, Yaprak, Yenilik gibi dergilerde yayımlanan öyküleriniz ile tanımaya başladık sizi. Evet, haklısınız. Çehov tarzı hikayeciliğin önemli bir ismi olarak öykülerinizi hangi konularda ele aldınız? Bana göre Her Şey İnsanı Sevmekle Başlar, Lüzumsuz Adam, Mahalle Kahvesi, Havada Bulut gibi eserlerimde esnaf, işsizler gibi dertli insanlara, toplumun acı çeken kesimlerine yöneldim. Alemdağ'da Var Bir Yılan'la gerçeküstücülüğe yöneldiğiniz doğru mu? Doğrudur. Sürekli kullandığınız ana temanın yaşama sevinci olması dikkat çekici. Sıradan insanlar, işsizler, hamallar, balıkçılar, sokak kadınları, kimsesiz çocuklar, emekçiler ve küçük burjuvaları işlediğimi söylemiştim. Kısaca İstanbul, deniz, balık, yoksulluk, sıradan insanlar, doğa öykülerinizin en dikkat çekici konu ögeleridir desek yalan olmaz sanırım. Kesinlikle. Bize son olarak önemli gördüğünüz eserleri saymak ister misiniz? Roman, Medari Maişet Motoru, Kayıp Aranıyor. Hikaye, Semaver, Sarnıç, Şahmerdan, Mahalle Kahvesi, Lüzumsuz Adam, Kumpanya, Az Şekerli. Bu güzel sohbet için çok teşekkür ederiz. Sizi burada ağırlamaktan gurur duyduk. Rica ederim. Ben de çok memnun oldum. Evet değerli arkadaşlar, bugünkü konuğumuz İstanbul öykücüsü olarak bilinen Sait Faik Abasıyanık'tı. Başka bir bölümde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.